Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Karşınızda muhteşem bir roleplay ekibi. Tabii ki çok fazla arkadaşımız gelmedi bugün. 4 kişiyiz sadece benle beraber. Ne yazıktır ki. Bu arada gelmeyenlere buradan selam olsun. Sizlerin hepinizle görüşeceğiz oğlum. Hepinizle görüşeceğiz. Kimler var? Serhan Baba var, Emre Cihan var ve Ramal var. Ekibin vazgeçilmezi oldu. Ona da buradan selam olsun. Ramal'ım hoş geldiniz abiler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Abi bugün arkamda görmüş olduğunuz dağ, yani buraya şöyle haritadan göstereyim daha doğrusu ben. Haritadan şu şekilde göstereyim. Açayım SC'den. Şu sıra dağları böyle boylu boyunca gitmeye çalışacağız. Bakalım yolda başımıza neler gelecek. Birazcık offroad tadında. Birazcık şey olacak böyle, anladınız mı? Realistik oynamaya çalışacağız ama ne kadar mümkün biliyorsunuz Farming Simulator'ı. Şöyle modlarımızı göstereyim. Bizim vazgeçilmez biliyorsunuz Erkunt. Berke Serdaroğlu'na selam olsun buradan. Onun yapmış olduğu daha doğrusu eklentilerini yapmış olduğu bir mod. Oyunun orijinalinde bu araç var zaten. Böyle Türk bayrağıdır, şu 3 yıl garantiyasıdır falan. Onları Berke yaptı sağ olsun. Buradan selam olsun. Bu da oyunun orijinallerinden Massey Ferguson. Güzel, güzel bir araç. Çok fazla anlamam biliyorsunuz. Bizim vazgeçilmezimiz 7056. Mod yapımcısının ismini unuttum. Kusura bakmasın. Ona da selam olsun. Açıklama kısmına bunları koyacağım. Ve Ramal'ın kullanacağı John Deere 6250 R modeliymiş. Fazla hakim değilim dediğim gibi. Umarım sizlere keyifli bir video yapacağız. Umarım keyif alarak seyredersiniz. Fazla uzatmadan yola çıkmak istiyorum. Hadi bakalım gidelim. Ha bu arada zincirlerimiz var. Zincirler efsane abi. Yolda kalanlara yardım edecekler. Güçlü olan, yani büyük olan traktörler. Böyle güzel bir anımız olacak. Hadi bakalım. Kazasız belasız çıkalım abi.
Mecbur dağlar dik.
Önden kim gidiyor?
Ramal buyursun.
Ramal hadi bakalım.
Ben peşine takılıyorum.
Ramal böyle gözüne kestirdiğin bir yer olursa ona göre götür bizi abi. Nereye gidiyoruz şu anda?
Abi siz geçin, siz geçin, ben siz daha hakimsiniz.
Bu
Gel abi gel. Gel abi gel.
O zaman ben çıkıyorum.
dağa çıkalım buradan.
Gel abi.
Ben çıkıyorum burada.
Ramal unutmuş abi yolu.
<chuckles>
Evet.
Çekmezse ittireyim.
Çekmezse siz yardım edeceksiniz abi.
Çekmedi.
İttirmeyeceksin, zinciri takacaksın.
<chuckles>
Sanki çekiyor gibi ha.
Vallahi zorlanıyorum.
Hadi Serhan baba, hadi Serhan baba. Emre ittir ittir. <laughs> Abi çok dik.
Şuraya çıkarsak.
Aşırı dik bir yer bu arada.
Vallahi çekti be.
Şöyle gidelim şu taraftan.
Patiye sarıyor bak. Vallahi çekiyor.
Vallahi güzel gidiyor ha.
Arada bir patiye sarıyor ama çekiyor yani.
Aslanım be. Arada bir sarıyor aynen öyle abi. Hadi kaza bela gelmez inşallah başımıza.
Başka çıkar mı burayı?
Abi burayı yemeyecek gibime geliyor ya. Allah tıkandım. Ben durdum abi. Ben durdum.
Tamam.
Emre.
Ben zorlanıyorum.
Yardıma ihtiyacım var kardeş.
Geliyorum.
Help me.
Ben önce şöyle bir yukarıya bir çıkayım.
La traktör kayıyor.
Gençler çabuk kayıyor araçlar.
La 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 kayıyor.
<chuckles>
Tut onu. <chuckles>
Zor tutuyor, patiye sardı.
Tut onu.
Kankam zinciri bağlaman lazım bana.
Yapma ya.
Sana bağlayacağım da.
Allah gidiyor. Durma gidiyorum.
La gitme gitme. <laughs> Abi şey yapalım mı? Siz bize ön ön yanaşın. X'e basın, birini boşluğa çıkarın. Sonra bizi X'te tutun. Abi gerçekten çekmiyor şu anda. İnanılmaz.
Biz
Serhan abi.
İnanılmaz.
Dur geleceğim.
yanaşacağız da.
Geleceğim inşallah.
Allah!
Abi, eyvah.
Frenler tutmuyor.
X'e bas, sal bir.
Allah!
Allah! Oğlum seni çek diye getirdik. Bizi ittiriyorsun.
Frenler tutmuyor, dur.
Hah.
Dur oğlum. Allah kafalama girdi. Dur.
Tut beni, tut beni.
Of of.
Allah! Emre sen ne yapıyorsun? Tamam ben durdum kanka.
Çok değil, çok değil. Dur.
Bas X abi.
Tamam öyle dur, ben ucunu getireceğim. Öyle dur. Tut beni.
Heh, durdum.
Heh.
Bunlar
Tuttum.
Çek abi.
tutsana ya.
Araçtan inebiliyor muyum ben şu anda? İnemiyorum. Kilitlendim.
Çekemiyorum.
Aman!
Hop.
Baba seni çek diye getirdik, sen bizim traktörü parçaladın.
Dur dur.
E biz zararlıyız bu işten, ne anladık ki?
Çekeceğiz. <chuckles>
Ben yakalayamadım hala.
Çekmiyor mu? <laughs> Vay rezillik.
Ben yakalayamadım.
Çekmiyor.
Araçtan nasıl indin?
Çekmiyor.
Aga beni bir X'le salsana bir. X'le bir sal. Ben bir aracımdan inmek istiyorum. Şu anda kilitlendi abi oyunum. Vallahi kilitlendi abi. Hiçbir şeye tıklayamıyorum.
Allah Allah.
Aa.
Biriniz araçtan inebilir misiniz? Serhan abi. Heh, tamam.
İndi.
Tamam.
Oldu mu?
Şimdi çek kanka.
Çıkın çık.
Allah.
Eyvah traktör gel.
Ramon sen ne yapıyorsun?
Traktör
Gitti
Of of.
gel.
vallahi.
Abi öne doğru.
Burada frenler sıkıntı.
Abi. Kanka. Ben bunu tutayım. Zinciri tuttum. Sal abi zinciri bana. Sal zinciri. Q'ya bas.
Dur.
Arkanı getir.
Heh, kaldı.
La zincir gidiyor. Dur dur dur.
Zincir de gitti.
Dur la dur la dur la.
Abi
Oğlum. <laughs>
Çok dik ya.
Oğlum.
O da gitti.
<laughs> Emre aşağı gelsene. Zinciri bir alalım.
Geliyorum.
Abi zincir. Oha oha oha. Lan nereye gitti zincir?
Yavaş yavaş gelmem lazım.
Kanka hızlı gel, yavaş gelme, yoksa bulamayacağız zinciri.
En aşağıya gitti.
Abi. Normalde burada bir yerde olması lazım zincirin.
Of.
<chuckles> Zincir diye bir şey yok abi.
Haydi zincir de kayboldu.
Abi zincir.
Heh.
Abi X'e bas Serhan abi.
Nerede bu ya?
Dur geleceğim işte.
Abi normalde burada bir yerde olması lazım.
Öptüm abi. Eyvah duramıyor.
Allah Allah.
Kayda gitti zincir.
Aa, dur dur, buldum buldum.
Buldun mu? Nerede?
Sağına dön, arkana dön abi.
Yakalamıyor benim zinciri ya.
He geldim.
Nerede?
Abi seninkinin bağlantı noktası yok ki.
Yok. Terse gideceksin, terse.
Evet.
Aa, şimdi anladım. Ben de diyorum neden bağlamıyor?
Ben bağlanamıyorum.
Abi durmuyor dur.
Bulabildin mi Emre?
Beni takip et. Göreceksin şimdi nerede olduğunu. Doğru şeyse eğer.
Traktörle niye gitmedin abi?
Traktör abi rampada zor duruyor zaten. O dursun.
Kanka elle getiremeyiz.
Lan git. Allah.
Ama mecbur traktör.
Ramal sen ne yapıyorsun oğlum?
Aha.
Abi beni zincir beni
Traktörüm.
Geldim.
çok ayrı yerler.
Getiriyorum traktörü.
Ula ula ula.
Nerede?
Bak bak bak, dikkat et.
Dümdüz git.
Zincir beni.
Oha! Farming Simulator tarihinde böyle bir şey görmemiştir hacı. Getireyim mi Emre aracı?
Geliyorum. Dur yanına bineceğim abi. Neredesin?
Gel.
Dur dur dur. Beni de götür ya.
Gel gel.
Aa binemiyorum. Dur. Bir dakika. Heh, geldim.
Heh. <laughs>
Şöyle beraber gidelim.
Ben bulamıyorum. Nerede?
Gördün mü yerini? Sağa dön.
Ha, sarı nokta mı?
Çok az sağdan. Heh, dümdüz. Dümdüz aynen. Eğer doğruysa
Abi bence haritanın altına düşmüştür o. Ben sana söyleyeyim.
bence de. Büyük ihtimalle.
Senin oturuşa bu arada.
<chuckles> Küçücük koltuk koymuşsun oraya. Ne yapayım yani?
Kanka bakalım.
Lan. Aha burada bir yerde.
Aa buldum buldum buldum. Dur.
Heh, geliyor mu?
Dur getiriyorum.
Dur aracı getireyim.
Dur la dur getiriyorum. Allah'ım şu modlar iyi ki varlar. İyi ki varlar. <laughs> Aracı bana versene be.
Buyur canım.
Teşekkür ederim. Şu kırmızı noktasından alacağım.
Bak burada. Tamam. Bağla abi.
Bağlayamıyorum şu anda.
Abi.
Bir ucunu düzeltsene kanka bana doğru.
Abi.
Tutabilirsem inşallah.
Bizimkilere bakayım dur bakayım. Sen çevirene kadar. Siz ne yapıyorsunuz siz?
Abi biz var ya şu an <laughs> bağlamanın peşindeyiz.
Benim aracın önden bağlanma noktası yokmuş.
Şöyle yapayım Emre bir dakika. Ciddi misin?
Valla.
Sadece ağırlık noktası var.
Ha, eski diye olabilir abi. Eski diye olabilir.
Evet.
Aynen aynen.
Heh, oldu.
Heh, atla gidek.
Ağırlık noktası yok.
Atladım.
Ben bir şekilde bununla çıkarım.
O zaman ne yapacağız? Römorkları bırakacağız abi. Arkadan bağlayacağız bizimkileri. Geri geri çekeceğiz. Şimdi ayarlayacağız, geliyorum. Böyle düz bir yere getirdikten sonra halledeceğiz. <laughs> Emre kardeş traktörünü de alıkoyduk ama.
Ne demek? Yeter ki şunları kurtaralım.
Abi büyük sıkıntı o ya. Yalnız çok dik bir rampa burası ya.
İşte bizimki de manyaklık yani.
Abi sizin traktörü bırakın, bizim traktör çıkmıyor.
Ya burayı bir atlatsak var ya. Gerisi...
Bizim biraz yan yan gitmemiz lazım. Çok dik çıkıyoruz.
Aynen.
Ramal gel beni bağla.
Kanka benim traktöre geç şimdi sen. Römorku bırak. Aşağı at kesin römorku.
Abi sen dönme dönme. Durmuyor durmuyor.
Kaç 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 kaç. Kaç.
Samet abi böyle sağlı gel, yan yan gideriz.
Abi gel abi bak ben durmuyor.
Kanki.
Tamam sen dur orada.
Sen orada dur. Orada dur. Aynen orada dur Emre. Aynen.
Hafif sağlı yan yan gideriz.
Dur kanka. Bir saniye.
Dur. Sal abi.
Bas abi X'e X'e.
Biraz daha gel geri. Gel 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 gel. Heh.
Heh, tamam.
Hemen gidiyorum. Allah!
Biraz sağlı abi. Yan yan.
Durmuyor.
<laughs> Oluyor herhalde, bu sefer oluyor.
Şöyle gel.
Oluyor gibi.
Heh.
Yön veremiyorum ama olsun.
Yanlamasına bırak abi traktörü. Yanlamasına bırak. Bırak yanlamasına. Oha kayıp gidiyor kendi.
Abi.
<chuckles>
Oo.
İn abi Serhan abi. Ben bir bağlayayım abi istiyorsan.
Olmadı mı? Patiye sarıyor.
Abi sen bir inip binsene. Şimdi bin.
İndim.
Şimdi verebilirsin. Gel.
Tamam.
Destekle beni, destekle ha. Gel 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 gel. Allah vira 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 ha.
Hadi az kaldı.
Tamam. Tamam, zirvedeyiz abi.
Heh.
Şimdi diğerlerini de çekeceğiz. Dur seni biraz daha çekeyim ben. Gel. İyice zirveye çekeyim. Seren babayı da kurtarayım.
Aynen öyle.
Abi yok bağlanmıyor ya.
Tamamdır. Ben tamam.
Yapamadık.
Seren baba.
Buyur başkan.
Ben şunu düzelteyim.
Geliyorum.
Vallahi.
Geliyorum, kendini sal.
Allah! <chuckles>
Tamam. Seren baba. Buraya gelebilir misin bu düzlüğe?
Geleyim.
Gel abi bana.
Başkan şöyle bir sıkıntım var.
Heh.
Bağlanamıyorum.
Tamam, halledeceğiz.
Arkanda.
Sen bağlanmayacaksın, dur dur.
Bağlanma problemim var.
<chuckles> Aha
Ay zinciri tut,
Aha zincir
gitti gitti lan lan lan.
zinciri tut.
gidiyor.
Lan lan.
Zinciri tut.
<chuckles>
Ramalcığım bebeğim. Ramal.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Aa,
Zinciri
Gidiyor.
Allah da gidiyor.
getirsene. Oğlum.
Ramal da gitti.
Götürüyor beni. Götürüyor.
Hayda. Başkan o
Lan
Abi
zaman beni bir takip etsene Seren baba. Burası bir dik değil. Buradan geçeriz biz, gel.
yetişemiyorum.
Dur.
Emre gel gel. Gelin gelin.
Dur dur alacağım onu.
Şuradan çıkarım ben.
Aha buldum.
Gel gel bak buradan çıkabiliriz gel. Burası engebesiz biraz iyi bir yer. Ha bak. Abi gideceğimiz yeri bileceğiz ya.
Yandan yandan.
Gel gel gel.
Geliyorum. Geliyorum başkan. Vallahi ne varsa sende var. Sen çekil ben de.
Gel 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 gel. Tamam çıktık, gelin ya, sorun yok.
Eh ulan be. Erkunt'a bak be.
Zincir lazım olursa ne olacak?
Erkunt babadır ya. Zincir bir şey olmaz, gel gel.
Durmuyor.
Ramal'dakiyle idare ederiz, gel sen. Çok
Ama
var da abi
kötü bir yer olursa.
yakaladım onu.
beni çekiyor buraya.
Tamam, römorklar burada kalsın, sonunu alırız ya. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Hadi taba basın gelin, yolumuza devam edelim abi.
Şöyle şuradan dolanıp da geleceğim abi.
Hadi bakalım. Sizi çok güzel yollardan götüreceğim. Burada biraz hızlanın abi yukarıya kadar.
Hadi inşallah.
Hoppala.
Hop.
10 numara yerler ya bu arada.
Çıktık vallahi. Manzara süper başkan ama be.
Evet abi. Tüm haritaya hakimsin, görüyorsun.
Oh.
Ve baksana şöyle.
Oo. Oh.
Oo, aman aman aman.
Allah! Ben gelmiyorum.
Frenler tutmuyor.
<laughs>
<chuckles>
Gel gel gel.
Oo, anam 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 anam. Anam.
Allah!
<chuckles>
<laughs>
Taklattı.
Abi nasıl düzeleceğiz?
Bismillah.
Aha düzeldim. Hadi geliyorum.
Zincir.
Geldim geldim.
Çıkacağım mı?
Allah! Allah!
Abi 70-56 diyorsun ya.
Allah! Allah Allah Allah.
70-56 diyorsun ya. Kral bir şeyin var mı?
Arkadaşlar
Bitti mi? Buraya kadar mıydı?
kaplumbağa gibi yan yattım. <chuckles>
Sana bakmam lazım.
Ramal nerede Ramal?
Sana bakmam lazım.
Aha döndüm. Döndüm döndüm. Döndüm.
Döndü mü? Aha.
Vallahi döndü.
Bir şeyin var mı?
Geliyorum. Ya iyiyim iyiyim.
Gel gel gidelim reis. Heh. Gel abi gidelim.
Yalnız çok dikmiş orası ya.
Heh. Evet. Evet. Buradan değil. Heh, şuradan gidelim. Abi buraya çok dikkat bu arada.
Az duralım başkan. Ramal da geliyor.
Kemal yolda mısın?
Geliyor geliyor.
Sıkıntı yok abi, devam edin, devam edin.
Geliyor geliyor.
Arkanızdayım, tam arkanızdayım.
Bak çarpma.
Buraya dikkat.
Uçurum burası, çarpma.
Buraya dikkat. Bura var ya, bir uçarsanız hakikaten gidersiniz ha.
<chuckles> Allah.
Bekliyorum size.
Başkan geliyorum.
Yavaş Ramal yavaş.
Allah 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 Allah. Oy kurtuldum valla.
Fotoğraf çektim de devam. Bu sıra dağları devam abi. Devam edeceğiz. Aman başkan.
Sağ tarafımız acayip. Uçurum.
Ağacı görmedim.
Valla.
<chuckles> Kocaman boş oldu.
Aynen.
Hadi fotoğraf çekilelim burada. Şurada şöyle yamaca doğru durun abi. Tekerleri de kırın şöyle. Biliyorsunuz bende bir huy var. Kapak fotoğrafı çekme muhabbeti. Aynen Emre.
Bu oyun içinde değil mi?
Emre hiç bozma. Hı. Hiç bozma Emre. Aynen.
Senin araç kayıyor.
Yo kaymıyor. Ha kayıyormuş lan. Çekiyorum.
Biraz geride bırak.
Vallahi kayıyor, hızlı, hızlı çekmen lazım.
Çekiyorum. Herkes araçlara, herkes araçlara.
Dur abi.
3, 2, 1 peynir. Bir tane daha. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Öyle dur, öyle dur, öyle dur. Çektim. Bir tane daha alacağım. Bir tane de şöyle alayım.
Başkan senin bu traktör kayıyor.
Başkan benimki
Senin,
<laughs>
gidiyor.
senin fren balataları gitmiş.
Dur dur.
El freni tutmuyor.
Bir tane çekeyim şöyle. Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Daha çekeriz gerçi güzel bir yere kalarsak. Tamam hadi gidelim, hadi gidelim.
Senin fren tutmuyor vallahi. Onu bir Ahmet Usta'ya götürelim.
Önden siz de gidin ya. He ya götürelim abi.
Emre sen geç öne. Ben peşindeyim.
Biraz gözümüz bayram etsin.
Burası rahat, gel abi bas.
Erkunt'un peşinden geliyorum. Hele.
Şu rampaya hızlı çıkmamız lazım. Ağaçlardan ama hiçbir şey göremiyorum ben.
Gerçekten ya çok ağaç varmış. Keşke biraz daha az olsaydı.
Abo. Hızlı gelin hızlı. Yoksa çek.
Ben yardırdım geliyorum.
Ya da bir yol olsaydı değil mi abi?
Geldim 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 geliyorum.
Hadi bak.
Bu arada nereden baksa utanmasam
Nefesim yetmedi.
Gel gel gel.
Erkunt'u sollayacağım ha.
Vallahi çıktı.
Ya koca Erkunt bu ya.
Hey yavrum hey. Hey yavrum hey.
Hey.
Dikkat edin.
Koca reis.
Allah.
Amanın.
Yavaş yavaş yavaş.
Allah! <chuckles> Emre'ye vurdum arkada. <chuckles>
Şöyle sağlı gidelim biraz.
Tamam.
Ağaçların arasından.
Oradan çıkamayız bence.
Çıkarsın çıkarsın gel.
Vallahi çıktık.
Çıkarsın gel.
Allah, yavaş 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 yavaş.
Sol taraf uçurumdu çünkü.
<chuckles>
Gerçekten çok acayip yerlerden gidiyoruz ya. Bu arada en ucuna gelince güzel bir düzlük var orada. Orası tam fotoğraflık. O yüzden biraz daha şey yaptım. Çok da az bir yolumuz kalmış. Öyle fazla değil. Yani yolun %80'ini bitirmişiz. Mükemmel yani.
Valla gayet manzaralı, gayet güzel.
Hafif sollu
Böyle pazar günü gezmesi gibi oldu.
Aynen. <laughs> Aynen. Pazar günü eziyeti biraz daha doğrusu.
<chuckles>
<laughs> Gezmeden ziyade.
Biraz işkence çektirdik traktörlere ama.
Ama olsa hakikaten lan bu arada gerçekten bir bakıma gitmesi gerekir yani. Gerçekten şöyle bir yola gitsem
<chuckles>
ciddi masraflar açar abi adama.
Kayanın kenarından uçmayın, dikkat edin aman. Dar biraz orası.
Aman aman. Aman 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 aman.
Aman aman.
Tum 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 tum.
Emre dediği gibi benim uçmam. <chuckles>
Aman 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 aman. Evet, yolun sonuna geldik mi sevgili arkadaşlar?
Geldik.
Motoru durduralım.
Vay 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 vay.
Şöyle yapalım. Işıklarımızı açtık.
Şöyle dağınık bırakalım araçları. <chuckles>
Aynen. Valla çok güzel bir video oldu. Ellerinize sağlık babalar sizlerin. Çok teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadığınız için böyle bir videoda.
Rica ederiz
Olur.
Ne demek abi, teşekkür ederiz.
başkan, ne demek.
Evet abi çok sağ ol. Çok teşekkür ederim tekrardan. Sizler de izlediğiniz için çok sağ olun arkadaşlar. Yaklaşık 17-18 dakikalık bir video olmuş. 18 dakika boyunca bana tahammül ettiğiniz için, bana katlandığınız için teşekkür ederim.
Estağfurullah.
<laughs> Bu serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenerek, yorum yaparak, önemli olan beğenmek bu arada.
Estağfurullah, ne demek. <chuckles>
Muhakkak beğenmenizi bekliyorum. Aynı zamanda aranızda abone olmayan varsa muhakkak abone olmayı ihmal etmesin arkadaşlar. İstatistiklerden görüyoruz. Videoyu izleyenlerin %80'i abone olmayanlar arasından, sizleri de kanalımıza bekliyoruz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu ve bunun gibi videolar gelecek, gelmeye devam edecek. Ama offroad serisi, böyle dağ taş bayır gezme serisi devam etsin diyenler yorumlarda kendini bir belli etsin bakalım. Kimler takip ediyor, kimler etmiyor vesaire vesaire. Babalar size de çok teşekkür ederim tekrardan. Emre eyvallah, sağ olasın sen de.
Rica ederiz başkan, ne demek.
Kendinize iyi bakın.
Rica ederiz abi, ne demek.
Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda ve yorum bölümünde buluşuncaya dek hoşça kalın. Esen kalın.